Merhaba, Anadolu Üniversitesi'nden Osman Güldemir ben. Bugün sizlerle midye tava yapacağız. Fakat pandemi sebebiyle bir araya gelemediğimiz Big Chefs Mutfak Koordinatörü, ayrıca Bir Aşçının Günlüğü kitabının yazarı Murat Arslan tarifi bizlerle paylaşıyor olacak.
Merhaba arkadaşlar. Ee, Türk Mutfağı uygulamaları dersinde yine bugün midye tava yapacağız, klasik. Ee, normalde midye tava bilirsiniz tarator sosla yapılıyor. Yani servis ediliyor. Midye tavanın yapılması kolay. İç midyemiz var. İç midyeyi e, şişlere dizmeyi tercih ettim ben. Una bulayıp sodamız var burada, normal maden suyumuz. Ona batırdıktan sonra kızgın yağda pişiriyoruz. Önemli olan buradaki sosu. Tarator sos yaparken normalde e, sütle de ıslatılır. Ekmek ve sütle beraber yapılır. Bazen yoğurt koyarlar içine. Biz bugün biraz daha mayonez tarzı bir tarator sos yapacağız. Elimizde iki tane yumurta sarısı var. Zeytinyağımız var. Beraber hafif hafif mayonez tutar gibi çırpacağız. Belli bir kıvama geldikten sonra ekmek içi ceviz, sarımsağı ekleyeceğiz. En son içine sirkeyi ve tuzu ekleyip tatlandıracağız. Bu klasik e, Türk mutfağı uygulaması aslına bakıldığında. Bir de ben bunun yanına bir tane narenciye sos yapacağım. Narenciye sosun içinde de e, bir şekilde portakal ve may, e, mandalina suyum var. E, bunları ilk önce sıktım. Ondan sonra da ocakta e, belli bir koyulaşana kadar çektirdim. Koyulaştıktan sonra onu yine biraz limon suyu, e, yeşil limon rendesi, bal, sirke ve zeytinyağı ile tatlandırıp tarator sosunun yanına e, ayrı bir sos olarak e, midye dolmayı, midye tavayla yenmesi için vereceğiz. Yumurta sarılarını bir mayonez, kuru mayonez tenceresine alıyoruz. Ondan sonra hafiften kabarttıktan sonra aynı mayonez tutar gibi ilk önce zeytinyağını yavaş yavaş içine damla damla atıyoruz. Önemli olan şu, her zaman tek yöne çevrilmesi, yoksa kesilir. Ee, belli kıvama getirdikten sonra içine dediğim gibi ekmek içi, ceviz içi, sarımsak ve en son sirke ekleyip tuzla beraber tatlandırarak sos haline getireceğiz. Narenciye sos yapmak için üç tane portakalın suyu, üç tane mandalina'nın suyunu sıktıktan sonra ocakta kısık ateşte çektirdik. Belli bir koyuluğa ulaştı. Ben onun içine sonradan şu bir tane limonun suyunu sıktım. Ondan sonra içine bir kaşık, bir çorba kaşığı bal ilave ediyorum.
Bir çorba kaşığı sirke ilave ediyorum. Bir tane de e, yeşil limonun rendelenmiş kabuğunu ilave ediyorum. Bunu blenderda e, zeytinyağıyla ortalama e, bir buçuk çay, e, çay bardağı zeytinyağı olacak şekilde blenderda çekerek yavaş yavaş yağ yedirerek bir salata sosu haline getiriyoruz. Tabii kullandığınız portakal, mandalina ve balın e, ekşilik, tatlılık, asitlik oranına göre tuzunu iyi ayarlamanız gerekiyor. Tatlandırdığınız zaman tuza dikkat edeceksiniz. Midyeleri e, ilk önce una batırdık. Sonra sodaya batırdık. Sonra hafif, hafif kızmış yağda. Çok kızgın değil, duman çıkmayacak. Ee, çok kısa derecede kızarana kadar pişirdik. Şimdi sunumunu yapacağız. Tarator sosumuz var. Narenciye sosumuz var. Yanına yeşil limon ve maydanoz vereceğiz. Midyelerimizi koyuyoruz. Midye şişlerimizi. Midye tavalarımızı. Kenarına da güzel tarator sos. Üstüne ve kenarına maydanoz. Kırmızı yağ atabilirsiniz. Bunu veriyoruz. Buradan narenciye sosumuz var. Limon. Afiyet olsun.